İyi bir flat white hazırlamanın ilk adımı iyi bir espresso shot'ıdır. Double espresso ile hazırlayacağımız flat white için on sekiz gram kahve ile hazırlanan altmış mililitre double espresso kullanıyoruz. Espresso'nun kremasının korunması için shot'ın yirmi sekiz saniyede tamamlanması ve dolgun bir kremaya sahip olması oldukça önemli. Flat white, cafe latte'ye benzer ancak daha az miktarda süt kullanılarak hazırlanır. Cafe latte için altmış mililitre espresso ve yüz seksen mililitre süt gerekirken flat white için yüz yirmi mililitre süt yeterlidir. Flat white'ın kahve tadı latte'ye göre daha fazladır. Pitcher diye adlandırdığımız süt köpürtme kabına bir bölü üç oranında sütü koyup süt köpürtme çubuğunun ucunu hafifçe süte batırıp köpürtme işlemine başlıyoruz. Hava ve su karışımı yüksek basınçla süt içine püskürtüleceği için çubuğu yüzeye yakın tutarsanız büyük baloncuklar, dibe yakın tutarsanız da düşük köpük elde edersiniz. En sağlıklı yol çubuğu orta seviyeye kadar batırıp köpürme başladıktan sonra pitcher'ı sola doğru yatırarak basıncın süt içerisinde hareketini kontrol etmektir. İdeal köpük sıcaklığı altmış beş derece olmalıdır. Siz keyfinize göre elli beş altmış beş derece arasında ısıtabilirsiniz. Bir süt termometreniz yoksa pitcher'ın sıcaklığını parmağınızla kontrol edin. Eliniz yanmaya başladığında ideal sıcaklığa ulaşılmış demektir. Köpürtmeyi sonlandırabilirsiniz. Uzun süre bekletirseniz süt yüksek sıcaklıklara ulaşıp formunu kaybeder ve köpükler kırılır. altmış mililitre espresso shot'ınızı alırken köpürttüğünüz sütü elinizde biraz sallayarak homojen hale getirebilirsiniz. Espresso shot'ı aldıktan sonra hazırladığınız yüz yirmi mililitre köpüklü sütü ekliyoruz ve flat white'ımız hazır. Keyifli kahveler.